Benim abi rastgele.
Seviliyorsun. Evet, güzel insanlar. Sorgun pazarına, Sorgun canlı hayvan pazarına, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz diyeceğim. Biraz geç kaldık ama saatimiz yediye geliyor. Kusurumuza bakmayın. Seyriniz güzel olsun, seviliyorsunuz. Evet, pazarın girişinde abim karşıladı. Moralim yok dedi.
Moral yok. Hayvanlarımız canımız elimizde kalıyor. Yem pahalı. Piyasa çok düşük. Bu
Evet, arpa fiyatları yalnız düşmüş diyorlar abim.
arpa fiyatları hiç, hiç düşmüyor.
Altı buçuk lira diyorlar.
Ee, sa- alırken altı buçuk, satarken yedi buçuğa veriyorlar. Bu piyasa böyle iyi değil.
Evet, ha
Yani hayvancılığın bitme noktasına geldik şu an.
evet. Fiyat ne istiyoruz abim?
Fiyat düşük iki yüz kırk bin lira, seksen lira. Kampanya yapıyor. Zararına veriyor.
Evet. Malların hakikaten güzelmiş abim. Biri körük, ikisi boynuzlu.
Güzel de şansı güzel olsun, bahtı güzel olsun. Malın hiç güzel olmasına gerek yok.
Hayırlısı abim diyeceğim.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Pazar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, iki tane dana. Erkek dana. Abim küçüğe ne diyorsun? kırk iki. Pazar olsun abim. Evet, erkek simental dana. Maşallah var diyeceğim. Abim kolay gelsin. Şefaatliyiz herhalde. Fiyat ne diyoruz abim? seksen lira diyoruz. Telefon numarası alabilir miyiz abim? Evet. otuz üç kırk yedi. Pazar olsun abim.
Evet, bizimkiler burada Ersin. Evet, Yusuf abim burada, Küçük Yusuf burada. Kolay gelsin, pazar olsun. Ne istiyoruz mallara?
Bu sene pahalı vallahi.
Ne istiyoruz, ne istiyoruz?
elli beşer istiyoruz abi.
Lan kocaman niye elli beş istiyoruz?
Geçti abi, o geçen haftaydı.
Bunlara da elli beş istiyor.
elli beşer istiyoruz.
Pazar olsun pazar. Seviliyorsunuz. Evet, tüm Kekilli ailesine selam olsun buradan. Bir güzellik diyeceğim.
Anlat durumu Sait.
Evet, her zamanki gibi Sarıkayalı abilerim. Pazar olsun abilerim.
Eyvallah kardeşim.
Gene nerede görsem oturuyorsunuz abi. Ne alıyorsunuz ne satıyorsunuz?
Alsak satsak da çok yavaş. Onun için çok çabalamaya gerek yok.
Hiç yok.
Böyle sakin sakin oturacaksın, yormayacaksın kendini.
Peki aldınız mı, sattınız mı? Ne yaptınız?
Aldık, müşteri de çok cüzi bir kar veriyor, olmuyor.
Evet. Yeni aldınız bunları o zaman.
Geçen hafta aldık.
Nereden? Buradan mı?
Yok.
Boğazyan'dan. Hayırlı olsun abim.
Sağ olasın.
İki tane monton herhalde. Malların hakikaten maşallah var. Tüyleri çok güzel abim.
on numara beş yıldız.
Şu ham düve.
Hamdi öteki inek herhalde.
Doğurmuş inek.
Fiyat ne diyoruz abim?
Fiyatta yüz elli beş falan istiyoruz bunu.
Çiftine. yetmiş yedi buçuk liraya geliyor.
Yedi buçuk.
Telefon numarası alalım abim.
beş yüz otuz beş üç yüz yirmi dört altmış beş elli yedi.
beş yüz otuz beş üç yüz yirmi dört altmış beş elli yedi. Pazar olsun, seviliyorsunuz abim.
İşin gücün rast gelsin kardeşim.
Sarıkaya'ya selam olsun. Bir bakarsan sevinirim abi.
Bakayım baba.
sekizinci ayın birinde pazarda ateş yakıyoruz. Çek kardeşim çek dedi. Seviliyorsun abim.
İşin rast gelsin baba.
Pazar olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Pazarın en büyük esnafı abi.
Evet, pazarın en büyük esnafı Ali amcamız. Sorgunluyuz. Alım satımı yapmışız. Sigaralarımı yapmışız. Neyi bekliyoruz abim? Pazarın sonunu.
Pazarın kapanmasını bekliyoruz abi.
Evet. Nasıldı abi pazar nasıl?
Pazarın pek tadı yok abi.
Yalnız bu hafta geçen haftaya göre biraz kalabalık abi. Hem insan nüfusu olarak hem hayvan olarak.
Geçen hafta satım daha çoktu abi.
Satım çoktu şimdi ama satım yok.
Şimdi satım yok.
Hayırlısı abim. Peki piyasa nasıl?
Oturur bu gidişle yani bu, bu şekilde gitmez.
Günden güne kan kaybediyor gibi, düşüyor piyasa gibi.
Kendileri ettiler abi. Angus'a heveslendiler. Şimdi Angus da para etmiyor. Yerli de para etmiyor. Yani üretici üreticiye kırdırdılar. Herkes şimdi birbirinin gözüne bakıyor.
Hayırlısı abim. Pazar olsun, seviliyorsunuz.
Hayvanlar hakikaten güzel. Başındaki topluluk da güzel. Pazarlık var ama işlerine giremiyorum. Evet, biçer hayvancılık. Abim ne istiyoruz?
yüz yirmi sekiz diyoruz abi.
Pazar olsun abim. Kolay gelsin.
Rast gelsin, sağ ol, size de kolay gelsin.
Bu da bizim Çandırlı Menduh. Pazar olsun abim. Seviliyorsun. Seviliyorsun.
Seviliyor.
Kaçta geldin kardeşim?
Gece üçte.
Gece üçte. Kaç mal getirdin?
Üç.
Bir tane kaldı.
Üçü de duruyor.
Üçü de duruyor. Satış yok. Piyasa bitti.
Ne istiyoruz buna? Nasıl?
otuz beş.
Pazar olsun. İşin gücün rast gitsin. Geçen hafta görmedim ama.
Senin de işin rast gelsin.
Piyasa öldü öldü.
Sana bir şey olmasın kardeşim.
Canım piyasa öldükten sonra bize de bir şey olacak illa ki.
Evet. Rıdvan abim Sarıkaya'dan gelmiş. Hayvanları zamanında satmış. Güzel yapmış. Da arkadaşına inek bakıyorlar. Pazar olsun abim. Seviliyorsunuz. Pazar hakikaten kalabalık. Hayvan da çok, insan da çok ama el sıkışan kimse yok. El sıkışan kimse yok. Hayırlaşan. Abim Alaca'dan gelmiş. İsim neydi abim? Murat. Evet, iki tane balağımız var. Ne diyoruz abim? Pazar olsun abim. Ve abilerim dediğim gibi alışverişi bitirmişler. Pazar olsun abilerim. Nereden geldik abim?
Buralıyız, sorun.
Sorgunluyuz. Pazarın durumu nasıl abim?
Hiç tadı yok. Allah yardım etsin.
Nasıl? Nasıl? Alana mı tadı yok, satana mı?
Satana tadı yok. Alana iyi.
Alana iyi. Fiyatlar düşüyor yani. Hayırlısı abim. Pazar olsun.
Teşekkür ederim.
Çek şu camını çek ya. Camı getirilir mi pazara?
Ve maşallah. Kolay gelsin abim. Pazar olsun. Ne istiyoruz abim?
yüz elli diyoruz. Nereliyiz? Sorgunlu muyuz abim? Boğazyan'dan geldin. Pazar olsun abim. Bir telefon numarası alalım abim. Evet.
beş yüz kırk beş sekiz yüz altmış altı otuz yedi altmış.
Evet. sekiz yüz altmış altı otuz yedi altmış. Pazar olsun abim. Pazar olsun abim.
İşin rast gelsin de seni takip edemiyorum ben. Seni nereden takip edeceğim?
YouTube'a giriyorsun abim.
Tamam.
Gıdıklı yazıyorsun.
Gıdıklı.
Gıdıklı. Direkt ben çıkıyorum.
Al bir yaz bakayım, ben bulamadım, deminden yazdım.
Evet. Ne getirdin, ne sattın abi? Önce onu bir söyle.
Boş boş gezmeye geldim, bakıyorum.
Hayırlısı abim.
Evet.
Pazarın durumu nasıl peki?
Pazar şu anda bitik.
Hayırlısı abim. Allah yardımcımız olsun.
İşin gücün rast gelsin.
Pazar olsun.
Sağ ol baba.
Evet abilerim Erkilet'ten gelmiş. Kayseri'den gelmişler. Kaç oldu abim? Hayırlı olsun abim. Allah kar baylığı versin. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Baktığınız yer aydınlık. Gününüz güzel. Yanınızda güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz. Ve pazardaki işimizi bitirdik. Gene Kamil Koç'tayız.
Ustam, biz Boğazlıyan'a gidiyoruz ya, yolu indirdik. Ödeme yapacak mı?
Evet.
Kolay gelsin.
Yozgatlı Bülent abim. Abim arabanın tekerine taş değmesin.
Amin inşallah. Sen şey mi, TikTok mu? TikTok'a mı atıyorsun abi?
Ve arabada bugün dört kişiden fazla yolcumuz var. Belki on dört kişi diyeceğim. Bugün şanslıyız. Evet, Bülent abim ÇAYIRALAN'dan kimseyi tanımıyormuş. Yozgat'tan, şey, Sarıkaya'dan da kimseyi tanımıyormuş. Boğazcan'dan da. Sağlık olsun. Bu arabaya da iki gün olmuş bineli. Ama araban güzel abim. Önceki iki arabaya göre
Allah daha iyisini sana versin.
amin diyeceğiz abim. İnşallah.
Sen nerelisin? Ben şurada ineceğim değil mi?
Evet, oradan ineceğim abim. Ve Yozgatlı kaptanım Bülent abim. Allah yardımcın olsun.
Amin. Bilmiyorum.
Kaza bela vermesin.
Amin.
Yolun da açık olsun abim.
Allah razı olsun. Senin de
Ve Kamil Koç. Babayı bulduk gene. Abim Baba Yağmur'un bu tarafına kadar gidiyormuş. Ben ÇAYIRALAN'a gideceğim. Yolun açık olsun. Arabanın tekerine taş değmesin abi. Kapıyı çekersen sevinirim yakışıklı. Geçeriz abi, sıkıntı yok. Abim hayırlı yolculuklar.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ve abim ÇAYIRALAN'a gidiyor. Tarım Market'in yanındaki Naturel Tarım Market Proyem Adasu İnşaat'ın yanında her türlü ihtiyaçlarınız görülür.
Tarım Market.
Reklam almıyoruz ama mecburiyetten. Allah yokluğunu vermesin abim.
Teşekkür ederim. Amin.
Seviliyorsun.
Amin. Teşekkür ederim. Siz de aynı şekilde.
Tabii şey demiyor ya.
Evet, Baba Yağmur'dayız şimdi de.
Yem deyince tarım market. Feridun abi. Tercihim.
Abim de hoş vallahi.
Yemin kalitesi.
Reklamın kralını yapıyor.
Bu uçacak.
Abim iyi perşembeler diyeceğim. Sizlere kolay gelsin.
Eyvallah.
Gençler.
Şimdi de af gel.
Bir el sallayın gençler, bir el sallayın. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi haydi haydi haydi. Utanma haydi.
Kovun benim ya, bir dene ya. Şimdi normalde kamerayı başkası tutması lazımdı. Benim sizlere oynamam lazımdı. Yeri öpmem lazımdı ama olmuyor. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz.